Hedefinde yapılan yatırımları görmezden gelen Millet İttifakı da vardı.
İktidar gitsin de ne olursa olsun siyaseti yapmıyoruz. Yeter ki bu olsun, kim yaparsa yapsın, nasıl yaparsa yapsın. Bu siyaseti güdüyoruz dedik. Bir inat ve hırs ortaya çıkıyor. Yani ben bu iktidarı düşüreyim, rakiplerimi yeneyim. Yeter ki bu olsun. Onun dışında ne olursa olsun. E şimdi dediğim gibi aklın mantığın artık dışına çıkmaya başlıyor. İşte yerli milli bir savaş gemisi yapılıyor, T C G Anadolu. İşte iki bombalık işi var diye sanki bir Yunanlı'nın, bir Yunan basınından birisinin söyleyeceği bir söz. Millet nezdinde de değerlendiriliyor, görülüyor. Ve bu nedenle de oylarında da çok ciddi bir erime olduğunu görüyoruz.
Birlikten kuvvet doğdu diyen Erbakan, Cumhur İttifakı'na desteğin de büyüdüğünü söyledi.
Tabloyu gayet güzel görüyoruz. Ve her geçen gün heyecanın, teveccühün, motivasyonun daha da arttığını görüyoruz. Özellikle bizim Cumhur İttifakı'na